Hiç merak ettiniz mi insanlık nasıl başladı? Hadi birlikte keşfedelim. İlk atamız Hazreti Adem, Allah tarafından topraktan yaratıldı. Allah ona hayat üfledi. Onu ilk peygamber ve insan yaptı. Adem, cennet gibi bir yere, yani cennete yerleştirildi ve ona bilgi ve hikmet verildi. Ama hikayesi burada bitmiyor. Adem ve eşi Havva büyük bir sınavla karşılaştılar. Şeytan tarafından kandırıldılar ve yasak ağaçtan meyve yediler. Bu, onların cennetten ayrılmalarına ve dünyada yaşamaya başlamalarına sebep oldu. Yine de, onların hikayesi umut ve bağışlanma hikayesidir. Allah'tan af dilediler ve Allah'ın rahmeti onları kuşattı. Hazreti Adem'in yolculuğu bize inanç, tövbe ve Allah'ın sonsuz merhameti hakkında bilgi verir. Hepimizi birbirine bağlayan zamansız bir hikaye. İlham, inanç, Hazreti Adem.